Herkese merhaba. Hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Uzun süredir video çekemedik. Bugün bahçeye geldik. Bu vesileyle hem videoda çekelim istiyorum. Bugün bu şurada gördüğünüz pırasalarımız var. Onları toprağa gömeceğiz. Kışın yemek için. Onun hazırlıklarını yapacağız. Bunu sökerken de size göstermek istiyorum. Böyle çok fazla değil ama bize yetiyor. Burada rokalarım var, tek tek çıkmışlar. Evet, pırasalarımızı sökmeye başlayalım. Evet, pırasalarımızın hepsini söktük. Bu şekilde de çukur açtık. Şimdi pırasalarımızı çukurun içine güzel bir şekilde yerleştireceğiz. Hiçbir işlem yapmıyoruz. Direkt topraktan söktüğümüz gibi bu şekilde çukurun içine koyuyoruz. Bu dışındaki yapraklar çürüyecek. Ortasındaki kısımlar bize kalacak. Sarı sarı kıtır kıtır pırasalarımız olacak inşallah.
Sökmeden önce biraz az gibiydi ama sökünce epey varmış. Evet, bu şekilde dizdik. Evet, şimdi toprakla kapatmaya başlayalım. Uç kısımlarından sadece çok az bir kısmını bırakacağız. Geri kalan kısmını toprakla kapatacağız. Çok az daha kapatalım. Evet, pırasalarımızı bu şekilde gömdük. Kışa hazırlar. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.